Size Şeref Baysal, Veysel Akpınar, Niyazi Birinci desem kim gelir aklınıza? Muhtemelen birçoğunuz hatırlamayacaksınızdır bu isimleri. Peki Yavuz Bahadıroğlu desem? Herkes anında tanır. Evet, biz onu Yavuz Bahadıroğlu olarak tanıdık, okuduk ve sevdik. Bizlere adeta Yeşilçam'daki Hulusi Kentmen'i andıran o babacan ve güler yüzlü tavrıyla tarihi sevdiren adamdı Yavuz Bahadıroğlu. Peki onu ne kadar tanıyoruz? Yavuz Bahadıroğlu'nun hayatından kısa kesitleri sizler için derledik. Hazırsanız Gülümseten Yıllar başlıyor. Yavuz Bahadıroğlu bin dokuz yüz kırk beş senesinde Rize'de dünyaya geldi. Gazeteciliğe bin dokuz yüz yetmiş bir senesinde İstanbul'da başladı.
Ee, yani bu alim adama niye eziyet ediyorsunuz, ne idamı falan diye. Oradan kaçıyor. Alime yapılabilecek en büyük işkence yazdırmamaktır. İşte Kastamonu'da karakolun önünde ev tutuyorlar ona. Her, ama sonuçta kimseye ait hiçbir şeyi üzerine almayan, düşün. E, tabii böyle bir dönemde böyle bir insan yavaş yavaş kitaplar çoğalmaya Bediüzzaman geldi. Ona gitmek istiyorlar. Pek çok kişiden dinledim ve büyük çilelere katlanarak gitmek istiyorlar. Götürüyorlar mecburen. Bir taka alıyorlar. Böyle bir otomobil.
Yeni Asya, Yeni Nesil gazetesinde muhabirlik, araştırma, inceleme, röportaj ve fıkra yazarlığı yaptı. Ayrıca gazete, dergi ve şirket yöneticiliği de yapan Bahadıroğlu, gazetecilik yaparken çocuklara yönelik eserler üretti. Yüzlerce çocuk romanı, hikaye yayınladı. Aynı dönemde Yeni Asya Yeni Nesil gazetesinde köşe yazıları yazdı. Asıl çıkışını ilk romanı Sunguroğlu ile yaptı. Ardından Buhara Yanıyor romanı ülkenin en çok satan romanlarından oldu. Genelde Osmanlı İmparatorluğu'nun çeşitli dönemlerini ele alan otuzu aşkın romanı vardır. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli konularda binlerce konferans verdi ve çeşitli kurum ve kuruluşlardan ödüller aldı.
Biz insanız ya her şeyden evvel. Ya insanlar türdeş olarak kardeştir diyor Hazreti Ali. Türdeş, aynı türden. Farklı inanabiliriz, farklı giyinebiliriz. Ama biz aynı toprağın çocuklarıyız bir de üstüne.
İki kitabı Kültür Bakanlığı tarafından yayımlandı.
Yavuz Bahadıroğlu yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul'da vefat etti. Bahadıroğlu'nun cenazesi Eyüp Sultan Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından Mihrişah Valide Sultan Külliyesi haziresinde gömüldü. Biz de Cahit Sıtkı Tarancı'nın ölüm üzerine yazdığı şu anlamlı mısralarla bitirelim videomuzu. Neylersin ölüm herkesin başında. Uyudun uyanamadın olacak. Kim bilir nerede nasıl kaç yaşında. Bir namazlık saltanatın olacak. Taht misali o musalla taşında. Ölümünün yıl dönümünde Yavuz Bahadıroğlu'nu rahmetle anıyoruz.
Ee, bizzat okumak isterim. Yani duymak istemez insan okumayı bilmek açısından. Onu, evde kitaplar var, onları okuyamıyorsunuz. Arada bir bakıyordum. Ne yazıyor acaba bunlarda? Benim için yazılmış biliyorum ama tabii öğrendim. Yani okumayı öğrendim. Yazmak ayrı bir iş.